olmak ya da olmamak. Kartayın zillesiyle acı çekmek mi daha onurlu yoksa dertler denizine karşı dimdik dikilmek mi? Özgürlük. Layla La la Lay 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 Ama birazcık sıkıldıysanız sizi gezdirebilirim evet, Değiştireyim evet. evet. Aa mi? şuradaki çocuklara bakın Yolları yakalayalım Hemen evimize gidelim ve planımızı yapalım Sizleri kaç kere söyledik bahçemizde oynamayın diye Ama siz umursamıyorsunuz Gidin buradan gidin Nereden gelir bu? Eskiden doğa ne kadar güzeldi. Artık doğa diye bir şey bile kalmadı. Kapım açık kaldı ki bir yerlerde. Gidin buradan gidin gidin. Benim evimi bozdunuz siz. Özür dilerim. Aslında biz size zarar vermek istememiştik. Siz bizim doğamızı kirletiniz bilirse bir ders vermek istedik. Sizlerden özür dileriz. Tamam özrünüzü kabul ediyoruz ama bir daha yapmayacağınıza söz verin. Artık barıştık çok güzel günlerimiz olsun. Ya şimdi patlaman bile oynayabiliriz. Teşekkür ederiz. Ben de size karşı nezaketimi göstermek göstereceğim. Hediyemden mahrum bırakmayacağım sizi.